Bir gün bir kral dilenci kılığına girerek bir çobanın evine gitti ve ondan yiyecek bir şeyler istedi. Yaşlı çoban çok merhametliydi. Sadece o dilenciyle birlikte oturup yemek yemekle kalmadı, aynı zamanda onun yolculuğu için de bol miktarda yiyecek paketledi. Çobanın misafirperverliğinden memnun kalan kral gizlice bastonuna çobanın adını yazdı. Saraya döner dönmez bir askeri çobana davet mektubu göndermesi için görevlendirdi. Mektupta çoban, kardeşi Dogeş ile birlikte sarayda verilecek bir ziyafete davet ediliyordu. Ancak çobanın nasıl giyinmesi veya saraya nasıl geleceği belirtilmemişti. Ziyafet günü çoban sabah erkenden kalktı, en yeni kıyafetlerini giydi ve kardeşi Dogeş ile birlikte yaya olarak saraya doğru yola çıktı. Ancak sarayın ilk kapısına vardıklarında askerler onları durdurdu. Çünkü bir çoban ve köpeğinin kraliyet misafiri olabileceğine inanmadılar. O sırada çoban sessizce onlara davet mektubunu gösterdi. Asker kralın el yazısını görünce hemen anladı ki bu adam özel bir misafir ve belki de büyük bir ödül alacak. Asker dedi ki, eğer alacağın ödülün yarısını bana verirsen seni içeri alırım. Çoban gülümseyerek kabul etti. Biraz daha yürüdükten sonra sarayın ana kapısına vardılar ancak oradaki asker de onları durdurdu. Mektuba dikkatlice baktıktan sonra düşündü. Bugün kral zenginleri ve diğer kralları davet ediyor. Bu adam köpeğiyle gelmiş. Demek ki büyük bir ödül kazanacak. O da şöyle dedi. Eğer ödülünün yarısını bana da verirsen geçebilirsin. Çoban yine hiç tereddüt etmeden kabul etti. O ana kadar çoban henüz hiçbir ödül almamış olmasına rağmen bütün ödülünü paylaşmıştı bile. Sonunda ziyafet salonuna ulaştı. Kral onu sevgiyle yanına oturttu. Ama daha sonra hizmetkarlara gizlice işaret ederek çobana çorba kaşığı vermemelerini söyledi. Bir süre sonra ziyafet başladı. Kral kaşığını kaldırıp yüksek sesle şöyle dedi. Çorbasını bitiremeyen gay sayılacak. Tüm misafirler hemen çorbalarını içmeye başladı. Çoban kaşığını almak istediğinde onun yerinin boş olduğunu fark etti. Ama çok zeki olan çoban sert bir parça ekmek aldı, ortasını delerek kaşık gibi şekil verdi ve onunla çorbayı içmeye başladı. Herkes hayretle onu izliyordu. O anda çoban gülümseyerek şöyle dedi. Az önce dediniz ya, çorbasını bitiremeyen gaydir. Ben de diyorum ki çorbasını içtikten sonra kaşığını da yiyemeyen gay ve lezbiyen ikisi birden sayılır. Bunu dedikten sonra hemen çorbasını bitirdi ve ekmekten yaptığı kaşığını da yedi. Kral önce utandı, sonra kahkahalarla gülmeye başladı. Bu çobanda gerçekten espri anlayışı var, beni alt etti dedi. Sonra kral mutlulukla sordu. Dile benden ne dilersen, ne ödül istiyorsun? Çoban şöyle dedi. 50 kırbaçlık ödül istiyorum. Kral şaşkınlıkla sordu. Niye kırbaç yemek istiyorsun? Çoban başından geçen her şeyi, iki kapıda askerlerin nasıl rüşvet istediğini anlattı.